1. Merhaba, Turkish Delight'ın 4. bölümüyle karşınızdayız. Bu hafta Fenerbahçe, geçen hafta oynanan Fenerbahçe Alanyaspor ve Galatasaray Gençler Birliği maçının değerlendirmesini yapacağız. Öncelikle Burak'a söz veriyorum. Burak'ın birkaç lafı olacakmış.
Evet sevgili arkadaşlar, hepinizi selamlıyorum. Transfer yapılmamasına ilişkin bir boykot halindeyim şu an. O yüzden ilk 5 dakika sözü size bırakıyorum. Beşiktaş'ın ilk 1 dakika top oynamadığı gibi ben de 5 dakika konuşmuyorum. Teşekkürler.
O zaman ben başlayayım. Önce bir Fenerbahçe Alanyaspor maçının istatistiklerini vereceğim. Onun üzerinden konuşalım. Maç sonu topla oynama oranları Fenerbahçe %29, Alanyaspor %71. Şut oranlarına baktığımız zaman Fenerbahçe 13 şutun 5'i isabetli, Alanyaspor 17 şutun 8'i isabetli. Toplam pasta 233'e 572 Alanyaspor'un üstünlüğü var. Maç sonu Fenerbahçe 2, Alanyaspor 1. Çağan, ne diyorsun?
Valla ben yani öncelikle şununla başlayacağım. Çağdaş Hoca'nın açıklamalarıyla başlayacağım. Çünkü yani ben çok beğeniyorum. Yani Alanya'nın performansı ve hani Çağdaş Hoca'nın hani Erol Bulut'un getirdiği yerden hani sazı alması ve buraya getirmesi. Ama talihsiz buluyorum açıklamasını. Çünkü yakıştıramadım. Yani aslında hani kabul etmesini beklerdim. Çünkü maç öncesi zaten açıklamalarında Fenerbahçe'nin yaptığı bugün yani maçta oynadığı şeyin, oyunun benzerini oynayacaklarını söyledi. Yani aslında Erol Bulut kendi silahıyla vurmuş oldu Çağdaş Atan'ı. Yani ve bunu da hani fark etti içten içe ve bunu yani kendine yediremedi. Çünkü Fenerbahçe'nin böyle bir top oynayacağını hesaba katmadı ve hani beklemezdi. Ve hani doğru da bulmadığı için yani kendini tutamadı.
Bir Anadolu takımı benzetmesi yaptı. Yani böyle oynarsa şampiyon olamaz dedi.
Evet ama şimdi şöyle bir şey var. Fenerbahçe'nin bu maç dışında hani topu böyle tamamen bıraktığı bir Denizli ikinci yarısı var aklıma gelen. Onun dışında pek yok açıkçası. Biraz yani Rize maçında bile topa yine daha çok sahip olan Fenerbahçe'ydi. Hani kötü oynamasına rağmen. Yani Erol Hoca'nın da hani bu maç özelinde bunu yaptığını düşünüyorum ben. Hani iyi analiz etmiş Alanya'yı. Zaten eski takımı. Öyle bir avantajı vardı. Şimdi mesela Galatasaray'la Beşiktaş galibiyetleri var Alanya'nın ama hani Fenerbahçe biraz daha avantajlı çünkü hani eski hocası. Sonuçta çoğu oyuncusu hala aynı. Hani birkaç transfer dışında. O yüzden avantajı vardı Fenerbahçe'nin zaten.
Yani hücum hattında biraz değişiklik oldu.
Ve hani bence Erol Bulut'un hani Trabzon ikinci yarısı dışındaki en iyi taktiksel başarısı bence. Yani
Ya zaten şöyle bir şey var. Yeni futbolda topla ne kadar oynarsan maçın o kadar galibisin diye bir şey yok yani. Rakibe topu verdikten sonra üstüne oynadığı pres, alan kapatmalarınla top kazanmaların bunlar daha önemli olan şeyler.
evet.
Yani maç sonuna baktığımız zaman %71'lik, %29'luk topla oynamanın bence çok bir önemi yok. Skor daha önemli artık yani.
Bir de aynen bir de şöyle bir şey var.
Alanyaspor'un çok da üstün oynadığını söyleyemem ben açıkçası.
Şimdi Fenerbahçe
Yani tamam evet iyi oynadılar ama aşırı da bir Fenerbahçe üstünlük kurduğunu söyleyemem.
ben de ona değineceğim bir de aynı zamanda. Şimdi şöyle bir şey var. Fenerbahçe sadece yani 2 gol atıp hani sahada hani penaltı yer kaçırılan penaltıda sadece 3 şutu yok. Hani direkten dönen pozisyonu da var. Hani biraz daha iyi oynasa, hani böyle kontraları daha iyi yapsa çok daha fazla pozisyona girebilirdi. Hani ve hani
Benim Alanya'da aklımda kalan bir Barreiro'nun bir de Efecan'ın ilk yarının sonunda kaçırdığı.
Efecan'ın kaçırdığı var, Barrero'nun kaçırdığı var. Bir de son dakikalarda hani haldır haldır artık hani Çolkır'ın bile ileride olduğu anlar var.
Ha, aynen.
Ya Alanya'nın işte şöyle bir şey var. Çok geriden oyun kurdular. Bir kere hani Fenerbahçe kapanırken onu hesaba katmadıkları için çok iyi hücum edemediler topa sahip olup. Aynı zamanda Alanya'nın defosu artık hani bu gibi görünüyor ve takımlar önlem almaya başlıyor yavaş yavaş. Hani Çağdaş Hoca'nın da artık buna artık bir alternatif bir plan B planı oluşturması lazım. Yoksa yani düşüşe geçecek Alanya.
Evet, boykotum bitti şu an. Birkaç kelime edebilirim ben de.
Evet, artık sözü sana verebiliriz.
Yani Fenerbahçe'yi bu maç ben çok beğendim. Çünkü önceki bölümlerde de belirtmiştim ben. Topa sahip olmadan da oyunu domine edebilirsiniz diye. İşte Gaziantep örneğinde olduğu gibi. Ama bizim hocalarımız da oyunu domine etmeyi topa sahip olmayla eş görüyor diye söylemiştik. Fenerbahçe'de bu maç topa sahip olmadan oyun nasıl domine edilir onu gösterdi bence. Çünkü Alanyaspor'u gerçekten kendi oyununun dışına çıkardılar. Hiç pozisyon bulamadı Alanya. Ki zaten Alanya'yla karşılaşacak olsam ben de topu onlara bırakırım. Çünkü Denizli ve Malatya maçlarında gördük ki Alanyaspor %80'le bile toplu oynasa üretkenlik anlamında çok zayıf bir takım. Ki Fenerbahçe'nin de etkili ve hızlı hücum silahları olduğunu söylemiştik. Bunları kullandılar. İşte Sinan gibi farklı rotasyon oyuncularından da verim almayı başardılar bu maç. Çok önemli bir kazanım bence. Ve yani 2-1 olmasına rağmen yine de net bir galibiyet aldılar diyebiliriz. Hani 3-4 de olabilirdi maç. Alanya'nın hiçbir maçtan puan alabileceğine dair bir imare yoktu maçta. Yani Fenerbahçe toparladı son haftalarda sakatlarının da biraz dönmesiyle. İnşallah bu durum devam etmez diyelim.
Yani şöyle bir ekleme yapacağım ben. Bir de Alanya'nın ön taraftaki hani 11'de ön tarafa baktığın zaman zaten aslında Yani Fenerbahçe'nin topa sahip olmasını ve bunun üzerinden kontralar veya geçiş oyunlarıyla hani bir şeyler deneyeceğini gözüküyor yani. Hani Babacar yedek, Efecan zaten ilk 11 oynuyor gibi. Kadrodan da belli oluyor zaten. Bir de Fenerbahçe'de şimdi mesela şimdi topa sahip olmadığı için daha hani topu bıraktığı için mesela Pelkas aslında geçen hafta kadar iyi görünmedi gol atsa bile. Yani mesela Ozan Tufan çok daha göz önündeydi. Çünkü geçiş oyunu olduğu için, topla kat ettiği için çok daha fazla dikkat çekti. Valencia da bence yine bir iki tane şey var. Alıp gittiği pozisyon var.
Ya Pelkas dediğim gibi ben en verimli ortada olur demiştim ki ikinci golde de ortadan bir tiki takayla işte Ozan Tufan ve Pelkas çok etkili bir gol attılar.
Yani, evet.
Tekniğin konuşulduğu bir gol attılar.
Zaten Pelkas gibi oyuncuların
Yani böyle oyuncuları kanada koymamak lazım zaten.
kanattan daha çok ortadan iş yaptığını görüyoruz. Yani Pelkas özelliği içe kat etmesi, içten oyun kurması.
Evet.
Sol kanatta oynasa bile zaten içe kat edecek ve o kanadı boş bırakacak. Yani bence Mesut Özil transferinde de konuştuğumuz gibi Mesut Özil transfer olsa bile Pelkas'ı kanada atmamak lazım. Yani
Bir de ilk etapta Mesut Özil hemen ilk 11 başlamayacak. Yine Pelkas yine 10 numara oynamaya devam edecek.
öyle başlayacak da bir süre sonra Mesut Özil oynadığı
Evet.
Tabii ki ama
zaman
Aynen zaten öyle olacak.
Pelkas gibi şu an takımın hani en yetenekli oyuncusunun yerine alıyorsun Mesut'u da. Hani Pelkas'ı da bir yerde kendi mevkisinin dışına çıkarmak zorunda kalacaksın bir süre sonra.
Harcıyorsun.
Çünkü Mesut'un hani sürekli yedek bekleyecek bir durumu yok.
aynen. Ki bence Pelkas'ın kanat oynaması Fenerbahçe hiçbir katkı sağlayacağını düşünmüyorum.
Hani o da
Ekstra. Peki
Yani
hani çünkü Süper Lig zaten hızlı, hani atletik kanatların çok etkili olduğu bir lig.
aynen.
Böyle Pelkas tarzı oyuncuları koyduğun zaman hani o kanat aslında işlemiyor gibi oluyor.
Bir de Mesut daha hızlı oyuncularla iyi anlaşabiliyor yani.
Çünkü sürekli içe kat ediyorlar.
aynen. Peki ben Sadık'ın performansını soracağım size. Değişen stoper tandemlerini konuşmuştuk geçen hafta. Tisserand Sadık olsun, Tisserand Serdar olsun, zaman zaman Lemos Tisserand. Bu maç Sadık Tisserand ikilisi vardı. Ne düşünüyorsunuz bu ikili hakkında?
Valla ben Sadık'ı yani övmek dışında takdir ederim. Çünkü hani şu anki zor durumda hani en azından idare ediyor. Sol bekte bence takdir edilesi bir performansı vardı. Çok aşırı ileri çıkmasa bile en azından hani pas hatası yapmadı. Orta sahaya da kanada top aktarabildi. Ve hani şeyde Yusuf Erdoğan da hiç oyun şey vermedi. Fırsat vermedi. Yusuf Erdoğan etkili bir oyuncu normalde. Bu maçta da iki tane çok önemli bloğu var. Top kesti, şutu blokladı, pozisyon var.
Davidson'un.
Ama onun dışında tabii yaptırdığı penaltıda da yani Sadık'ın zaten hani bununla oynatırken bekleyebilirsin. Ama onun dışında da çok da kötü değildi yani bilmem. Bence öyle yani.
Ya şöyle bir şey, ben bir oyuncuyu değerlendirirken hep genel performansına bakarım. Hani oradan bir çıkarım yaparım. Sadık bu iki maç gerçekten iyiydi rotasyon oyuncusu olarak. Ama genel Fenerbahçe performansına baktığımız zaman hani hep ortalamanın altında bana göre. Ki zaten bu maç bile iyi oynamasına rağmen sonunda hani bir defosu çıktı ortaya o penaltıda. Çok amatörce bir hareket.
Evet. Söyledim ben de.
Hani tabii ki ihtiyaç olunca koyulabilecek bir adam. Tabii ki bir rotasyon oyuncusu. Hani ne bekleyebiliriz zaten. Ama ben yine de Fenerbahçe'nin rotasyon seviyesinde bile olduğunu düşünmüyorum sahada.
Ben şöyle düşünüyorum, yani şu açıdan bakacağım. Bir takımda stoper tandemi en önemli şeydir. Yani bu ikisinin kesin olarak iki kişi yazılması lazım. Yani o ikisinin arasındaki uyum takımın performansına da yansıyacaktır. Fenerbahçe bulamadı yani o ikiliyi. Zaman zaman bunun sakatlıklar olsun, hastalıklar olsun. Ben Serdar Tisserand ikilisinin uzun sürede daha fazla ikili olarak süre alacağını düşünüyorum. Ben Fenerbahçe Erol Hoca yerinde olsam tabii yani sakatlıkları da göz önünde bulundurursak çok stoper tandemi değişikliğinin iyi olmadığını ve zamanla Fenerbahçe performansa kötü yansıyacağını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Ya zaten Liverpool'da bile görüyoruz. En önemli mevki stoper. Hani Van Dijk'ın kalitesini geçtim. Bir takım da sürekli o ikili değişince işte geçen bölümlerde dediğimiz gibi bir takım gol yemeyi beceremiyor.
Performans düşüklükleri başlıyor.
Gol yememeyi beceremiyor bu sayede.
Aynen.
Sürekli stoper değiştiği için ve takımın dengesi de bozuluyor bir yerde.
Kesinlikle. Peki ben bir soru daha soracaktım. Nazım'ın performansı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla Nazım iyi gidiyor. Yani Gökhan şu an hiç konuşulmuyor bile. Yani şu an aslında Gökhan hiç konuşulmaması bile aslında Nazım'ın koyduğu performansı gösteriyor bence. Şu an aslında çok çok iyi gitmiyor aslında. Biraz daha stabile döndü ilk iki maçına göre ama yine de Gökhan'dan iyi durumda.
Yani ilerleyen zamanlarda daha da fazla şans bulacağını düşünüyorsun yani Gökhan Gönül'e kıyasla.
Evet. Yani şöyle düşünüyorum. Bundan sonra da 60'a 40 olur yani. Yani Nazım 60, Gökhan 40 olur.
Anladım. Fenerbahçe için eklemek istediğiniz ekstra bir şey var mı?
Yani aynen bir Erzurum maçında sanırım artık iyice tam kadro gibiler.
Vallahi yok.
Yani bir Perotti Sosa yok.
Aynen. Serdar da dönüyor galiba.
Onun dışında tam diye gördüm. Ama bilmiyorum.
Aynen. O zaman bir
Erzurum ben rahat geçeceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Bir hani
Evet.
sonraki konumuz olan
3-1'lik bir galibiyet bekliyorum.
Galatasaray'a geçelim.
Aynen.
Galatasaray evinde Gençler Birliği'ni farklı kazandı. 6-0'lık bir galibiyet. Belhanda'nın hat-trick'i, Diagne ve Babel'in golleri. İstatistiklerle başlayalım öncelikle Galatasaray'da. Galatasaray maçta çektiği 9 şutun 6'sında gol bulmuş. Üstün mü, maçın başından sonuna kadar üstün bir performans zaten. Gençler Birliği'ne çok da fazla şans verdiğini düşünmüyorum pozisyon anlamında. Tabii Gençler Birliği'nin kalecisinin eksik olması da bir dezavantaj olarak görünüyor Gençler Birliği için. Ne düşünürsün? Burak'la başlayalım.
Ya ben zaten söylemiştim, Galatasaray hani en temel sorunu istikrar. Geçen hafta rezalet bir takım varken bu hafta hani herkesin daha aç, ısıran bir görünüm sergilediği bir takım vardı sahada. Ve geçen haftanın en kötüleri hani Belhanda, Diagne gibi oyuncular bu hafta takımın en iyileriydi. Ki Belhanda da belki kariyer maçlarından birini oynadı. Tabii ki böyle maçlarda erken golü bulmak da önemlidir yani. Birinci dakikada attığın zaman işte özgüven geliyor takıma ve farkı açmaya daha meyilli oluyorsun. Kaleci tabii ki genç bir kaleci olmasının avantajları vardı Galatasaray'a ama olur böyle şeyler. Altay da Ankara Gücü'nde oynarken 6 yemişti Galatasaray'dan ama şu an Fenerbahçe'nin as kalecisi. Belki Türkiye'nin en iyi kalecisi.
Kesinlikle ben aynısını yani kötülemek için söylemedim. Sadece bir şey olarak söyledim.
Yok, anladım zaten. Hani sosyal medyada tepkiler gördüm ben. Hani biraz bence bu tür futbol ortamını düzeltmemiz lazım kendi içimizde. Hani daha ilk maçına
Ki daha da bence şans vermesi lazım yani bu genç kalecilere.
çıkan genç bir kaleciyi de bu kadar işte yere vurmamak lazım.
Ben şunu da eklemek istiyorum. Kayserispor Beşiktaş maçında da Doğan oynamıştı 18 yaşında. Çok iyi performans göstermişti ve üst üste iki maçında da Doğan kaledeydi. Kayseri'nin galibiyetle sonuçlandırdığı maçta. Yani daha çok böyle genç oyuncularımıza şans verilmesinden yanayım.
Ve tabii ki olabilir böyle maçlar. İlk maçına denk gelmesi tabii ki şanssızlık ama kendini toparlayacaktır.
Aynen.
Hiç kafasına takmasın diyorum yani.
Yani Anadolu takımlarında bu ara yine şans bulabilen gençler var. Şu an hatırladığım Gökdeniz mesela formayı aldı.
Tabii tabii.
Artık iyice 11 oyuncusuna dönüştü.
Doğukan Sinik var.
Yani ben Galatasaray için de şunu söylerim. Yani kesinlikle Burak'a katılıyorum. Yani istikrar sorununu ama yani biraz oyuncularla alakalı istikrar sorunu. Çünkü hani bugün pardon geçen gün işte Galatasaray galibiyetinde en önemli pay sahibi Diagne ile Belhanda. Yani iyi oynadıkları zaman Galatasaray kesinlikle kazanıyor. Ama yani kötü oynadıkları zaman, sahada olmadıkları zaman Galatasaray yani çok problem yaşıyor. Çünkü önemli oyuncuları, yani ön taraftaki oyuncuları. Arda yine Galatasaray'da iyi oynarsa yine Galatasaray iyi oynuyor gibi bir doğru orantı var.
Aynen.
Yani onun dışında Gençler Birliği zaten aslında Fenerbahçe maçı gibi. Yani gol yedikçe sahadan iyice düştüler. Zaten çok erken yediler yani.
İlk 27.
Süper Lig'in en erken golü olmuş.
saniyede. Aynen 27 saniyede da
Bir de aynen bir de Belhanda'da sanırım 8 yıl sonraki ilk hat-trick'i olmuş.
Aynen. Aynen.
Yani Belhanda bazen bir sezonda bile 3 gol <laughs> hani atamayacak bir oyuncuyken bu maç yıldızlaştı ki Arda'nın dönüşüne de ben bunda etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü Arda gerçekten beyniyle oynayan bir oyuncu.
Evet, ben onu söyledim aynen.
Bu tarz ikililer de birbirini iyi tamamlıyor. İşte aynı şekilde Marcao iyi oynadı.
Emre Taşdemir yine rotasyon oyuncusu olmasına rağmen çok hani ortaları isabetli mi, isabetli midir tartışılır ama gerçekten çok ileri çıkıp geri dönüyor. Tempolu bir oyuncu.
Ya evet aslında Şener de vardı bir yanda.
Onu da takdir etmek lazım.
Sağ.
Şener de yine bu sezon ilk kez 11 oynadı ama iyi oynadı. Yani Galatasaray şu anki elindeki kadroyla bence oynayabileceği en iyi oyunu oynadı. Ama tabii ki transferler gelirse eğer yine şampiyonluğun en büyük adaylarından biri olacağını düşünüyorum Galatasaray'ın.
Peki ben şuna parantez açacağım. Geçen programda da çok eleştirdik. Yani gerçekten aldığı zaman topu iyi kontrol edemiyor dedik. İyi bitirici değil dedik. Ceza sahası içinde etkili değil dedik. Ama Diagne'nin son 7 maçına baktığımız zaman bir maçı boş geçti ve 9 gol attı. Yani aslında geldiği pozisyonları, ceza sahasında geldiği pozisyonu bitirdiğini görüyoruz yani. Ne düşünüyorsun?
Bir saniye şimdi ben o 7 maça bir bakayım burada. Bakalım hangi maçlarmış. Yani çünkü attığı gollerde biraz şans var.
Benim adı
Gerçekten şansın yardım ettiği bir oyuncu. Penaltıların dışında söylüyorum. Hani bazen çok basit pozisyonları bile bitiremediği oluyor. Son 7 maç bakayım, Hatay maçı atmış. Evet, Hatay maçında güzel attı. Karagümrük maçında zaten penaltıdan attı.
penaltı.
Göztepe maçında atmış mı atmamış. Trabzon maçında Trabzon'da boş geçmiş.
Tek Göztepe maçını boş geçti zaten.
Konya maçında ve bu maçta da hani bu maçta gerçekten iyi bitirdi. Hakkını yemeyelim. Konya maçında ama dediğim gibi şansın da yardımıyla atmıştı bence. Hani pozisyon bulmayı çok iyi becerebilen bir oyuncu ama ben yine bitiricilik konusunda hani aynı verimi verdiğini düşünmüyorum.
Yani zaten bu kadar gol atan bir oyuncu bu kadar eleştiriliyorsa zaten hani bunun arkasında bir şey vardır yani hani kesinlikle.
Ama
Kesinlikle.
Oyun olarak zaten Galatasaray'a çok daha iyi katkı verebilecek yine ve yine gol atabilecek çok, çok oyuncu var.
yani maalesef bir de Türk medyasında şöyle bir şey var. Hani Belhanda şimdi hat-trick yaptı, övülüyor. Diagne bugün hat-trick yapsa daha fazla övülecekti. Hani ben hiçbir zaman bir oyuncuyu bir maçta iyi oynadı diye geçmişte yaptığım yorumların üstüne hani çok iyi oyuncu falan demem. Tabii ki zaten onu yapması gerekiyor. Bir kumaşı var. Ama bunu genele yaymadığı sürece bence hiçbir oyuncu üç büyükler seviyesinde olmuyor. Çünkü hani biraz şansın da yardım ettiği tesadüfi performanslar oluyor bunlar. Hani sonuçta Diagne de mahallede oynayan bir oyuncu değil. Futbolculuk lisansı olan Süper Lig'de oynayan bir oyuncu. Hani bu pozisyonları da artık bir yerde bitirmesi lazım zaten. Ama bunu 3 maçta bir yaptığı zaman hani başarı değil de biraz şans oluyor bence.
Ki zaten geçmişinde Juventus'ta var yani ne kadar oynamasa da bir transferi vardı. Yani zamanında kötü olsa Juventus keşfedip Diagne gibi bir oyuncuyu almazdı.
Aynen.
Sonra tabii hiç oynamadı ama gönderdi. O kulüplerde özellikle Kasımpaşa'da da ne kadar iyi bir ne kadar iyi bir golcü olduğunu gösterdi hepimize. Aynı performans Galatasaray'da olmasa da ben ileride tekrardan Diagne'nin oynadığı maçlarda gol ve golleri etki edeceğini düşünüyorum.
İnşallah.
Yani ben de olabileceğini düşünüyorum ama göreceğiz yani.
Maç içi ekstra eklemek istediğiniz bir şey var mı? Maç dışına geçeceğim çünkü.
Vallahi yok.
Yok.
O zaman Fatih Terim'in maç sonu bir açıklaması vardı. Özellikle bunu bazı kesim farklı anladı, bazı kesim farklı anladı. Bir kesimin anladığı başkana ve yönetime yapılan bir baskı, transfer baskısıydı. Çünkü özellikle isim belirterek söyledi. İlk defa Fatih Terim Visca'yla, İrfan'la, Onyekuru'yla ve Mısırlı Muhammed'le ilgilendiklerini söyledi. Ki açık açık belirtti ve başka oyuncuların da olduğunu söyledi. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ya Fatih Terim gerçekten zeki bir adam bir kere. Çünkü hem transfer çok istiyor ama yönetimi de hani bir yerde baskılıyor, alttan bir mesaj veriyor isim vererek. Bir yerde de işte elimizde zaten kaynak yok. Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz diyor. Hani hem hadi beyler transfer istiyorum diyor hem yönetimi de çok zor duruma sokmadan söylüyor bunu. İsim vermesinde ben şuna bağlıyorum. Hani demek ki transferlerde belli bir ilerleme var ki isim veriliyor. Yani yoksa Fatih Terim'in işte Visca'yı, İrfan Can'ı istiyoruz diye isim vereceğini ben düşünmüyorum. Bu dediği isimlerin dördü gelirse yani gerçekten çok kaliteli bir ekleme olur Galatasaray için ve şampiyonun bence en büyük adayı olur.
Ama bunları yapması için bir satış yapması lazım Galatasaray'ın.
Çünkü Visca, İrfan Can hep ligimizi bilen oyuncular. Ve devre arasında genelde hani ligi bilen oyunculara yönelmek daha mantıklıdır her zaman. Alışma sürecini göz önünde bulundurunca. Yani Visca ve İrfan Can çok doğru hamleler olur. Onyekuru da aynı şekilde. Ve forvet lazım. Muhammed'i ben bilmiyorum ama onu da
Ben Muhammed'in geçen seneki performansına baktım. Muhammed 23 yaşında. Geçen sene 46 maçta forma giymiş. 16 gol, 3 asistlik bir performans. Ama şöyle bir haber çıktı Avrupa basınında. Saint-Étienne'in Muhammed'le anlaştığını açıkladılar. Ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bir henüz bir resmi açıklama olmasa da Avrupa basınında konuşulan bir haber olarak düştü basına. Ama Muhammed olmasa da Galatasaray'ın ben de bir forvet transferi yapacağını düşünüyorum. Çünkü Diagne dışında ikinci bir alternatif yok. Yani Falcao'yu artık saymıyoruz. Ki sözleşmesinde feshedileceği hakkında haberler var. Ne kadar doğru olursa da olmaz.
ya ben de olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Fatih Terim biraz eleştirdi Falcao'yu. Hani
Aynen son zamanlarda Diagne olmadığı zaman Olcan'ı oraya çekti. Olcan'ın da as mevkisi orası değil aslında. Yani istediği
tabii. Ya Oğulcan da yine kendi çapında iyi oynuyor. Hani ben Galatasaray seviyesinde değil demiştim ama hani Oğulcan'dan beklentiyi zaten doğru belirlemek lazım. Ya en azından sahaya elinden gelenin %100'ünü koyuyor. Ve gol de atıyor.
Evet, hırsı veriyor orada.
Galatasaray'da her sene böyle bir oyuncu oluyor zaten. Böyle performans ya da beklenenin üstünü verebilen.
Aynen.
Fatih Terim onu iyi beceriyor. Bence zaten onunla alakalı yani.
Aynen.
Transferlerle ilgili de benim ekleyebileceğim, yani Galatasaray doğru kişileri istiyor. Yani ligin bug'ı olarak nitelendirebileceğim.
Aynen.
Ama hani tabii kolay da değil. Bence Fatih Terim'de özellikle isim, yani bunlara ilgi vardır, teklif vardır, hani bir şey yakınlaşma vardır. Hani özellikle bunlar yapılsın, kamuoyunda da geçtiği zaman iyi isimler. Kamuoyunda da bir baskı oluşturmak adına iyi bir algı bence.
Öyle ama bence taraftar açısından baktığın zaman bence çok da iyi bir şey değil.
Ya sonuçta şu an taraftar %100 bitti gibi bakıyor.
Çünkü transfer sezonu bittiğinde bu 4 oyuncudan biri alınmazsa bile çok büyük bir baskı olacak yani taraftardan yönetime ve Fatih.
Bir risk bence zaten.
Yani ne kadar doğru ne kadar yanlış tartışılacak bir açıklamaydı.
Ya çünkü beklentiye soktu taraftar. Şu an bir de taraftar şöyle bir algı var, hani Fatih Terim söylediyse artık %100 bitmiştir gibi.
Olur. Aynen.
Gerçekten dediğin gibi bu hani 4 oyuncudan biri ikisi alınmazsa bile hani normalde bu 4'ün ikisini alsan taraftar çok mutlu olur. Ama şu an hepsini bekliyorlar.
Ama diğer ikisini almadığın zaman. Aynen. Bence çok doğru bir açıklama değildi yani. Bunun farklı sebepleri de var. Çünkü basını açıkladığın zaman bu oyuncunun fiyatı da artıyor yani. Hepimizin bildiği gibi. Yönetimler neden bu oyuncuları saklıyor, isim vermiyorlar? Bu sebepten dolayı vermiyorlar, gizli yürütüyorlar. Yani ne kadar doğru ne kadar yanlış tartışılır yani. Transfer dönemi bittiğinde hepimiz göreceğiz.
Bakalım. Sonuca ulaşırsa doğrudur, ulaşmazsa yanlıştır diyelim o zaman.
Kesinlikle yani çünkü konuşulan isimlerin hepsi bu ligde iyi performans göstermiş ve gösterebilecek oyunculardır.
Tabii.
Galatasaray için ekstra, ekstra eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Yok.
Burak, senin bir şeyin vardı sanki.
Benim bir şiirim vardı <laughs> bugün.
Evet, ondan senden bekliyoruz bir şey.
Biraz prodüksiyonu arttırdık. Bir fon müziğini de vererek buradan şiirimi okumak istiyorum ben.
O zaman fon müziğini verelim bakalım neymiş.
Mustafa Cengiz ve İrfan'a ithafen.
İrfan Can Kahveci.
Bir konsantre olmam lazım, bir su içeyim. Geliyor uzaklardan usulca bir insan. Sordum bu kim diye, dediler İrfan. Bastın mı parayı, bu iş artık tamam. Mustafa Cengiz dikkat et, olmasın transferler yalan. Mesut ve Kasper, bu kadarı da yeter. Bizim forvetimiz bunların hepsinden beter. Bu sene şampiyon olmasın Ali Koç'la Fener. Hikmet Karaman diyor ki kardeşim ter bu ter. Aylarca bekledik Falcao gelsin diye. Nedir bu çektiğimiz eziyet, bu bitmez çile. Abubakar golleri sıralıyor yine. Adana kebap mı yesek yoksa kıymalı bir pide? Yeter artık, neden geçmiyor bu zaman? Titanic batarken hala çalınıyor keman. Araba alıyorsan kasası olmalı sedan. Konudan saptık ama gel artık ey İrfan.
<laughs> Vallahi sondan önceki satır <laughs> güzel topluyor.
Gerçekten muazzam, muazzam renk kattı. Müthiş bir şiirdi Burak'cığım.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum.
Güzel.
Ben de dün gece 4'te biraz düşünürken bir şiir
Can sıkıntısı.
Galiba biraz fazla düşündün.
yazmak geldi aklıma.
Yani çok içten, duygusal olarak düşündün yani.
Evet, yani içimden, yüreğimden geldi bu dizeler. Gece 4'te güzel bir ilham geldi.
Evet, tebrik ediyorum. Canı gönülden. Muazzam bir şiirdi.
Teşekkür ediyorum.
Bu şiirle o zaman Turkish Delight'ın 4. bölümünü noktalayalım. Önümüzdeki bölümlerde tekrar görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.